Selamlar dostlar, ben Muscleman. Ne yaptık ne ettik, son düzlüğe geldik. Artık yarışmaya tam olarak bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta bugün yarışmada olacağız. Tabii ki güzel bir aksilikle tam plançte elimin en aktif olduğu yer dün ton balığı yemeye çalışırken kesildi. Mükemmel. Yani birazcık derin bir kesik. Muhtemelen bu antrenmanda da kanayacaktır. Aksilikler olabiliyor bazen böyle. Hayatımda ilk defa ton balığı açarken, ki onun da sebebi bayağı yorgundum. Gerçekten diyet sert gidiyordu biraz. Halsizdim, dedim ki yemek yapmakla uğraşacak pek bir halim yok. En iyisi gideyim bir ton balığı alayım. Makarnayla beraber hani birazcık daha pratik ve çok da bozuk bir öğün olmasın. O halsizlikle aldığım ton balığıyla elimi kestim. Kapağını açarken mükemmel şekilde. Bakalım son bir hafta kala böyle bir aksilik umarım çok olumsuz etkilemez. Bugünkü antrenmanda göreceğiz. Birazcık yorgun hissediyorum açıkçası. Artık tüm böyle yarışma hazırlığının stresinin biriktiği noktadayız. Arka kolum birazcık ağrıyor. Doğal olarak işte sırtım hala front lever'da çok rahat bırakmıyor beni. Sol omzum hala aşırı rahat değil. Ve elde artık kesildi. Ufak bir eklenti daha. Bakalım bu şekilde son haftamızın raporunu verelim bakalım. Ortalama maksimum 4 set civarında bir şey gireceğim. Direkt yarışmada yapacağım şeylerin bir ön hazırlığı, bildiğiniz simülasyonu olacak. Eleme turu ve final turu için hazırladığım komboları yine deneyeceğim. Yorgun olduğum için bu hafta muhtemelen sadece bundan sonra maksimum 2 idman daha yaparım. Sonraki süreci tamamen dinlenerek ve yarışma için bedenimi rahatlatarak geçiririm. Bakalım güzel bir antrenman izletebilmek dileğiyle yavaştan antrenmana geçelim. Isınma turlarını tamamladım. Güzelce vücudu açtım. Şimdi ilk kombinasyona gireceğim. İlk kombomu atacağım. Bakalım neler çıkacak. El birazcık sıkıntı çıkaracak gibi duruyor. Total olarak bahsettiğim gibi var olan yorgunluk da kendini hissettirdi ısınmada. Ama bir önemi yok. Sınırları zorlayacağız. Bakalım neler çıkıyor.
Let go. I see. Let go. This. Let go of everything. This is my. Let go. Let go. It's ready to let go.
Move back, baby. Move back, baby. Yeah, let me see some. Okay, okay. Okay, okay. You cannot say pop and forget the smoke. I'm on the floor, swear niggas talk. They cannot be cribs, shorty turn flow. Driving through the veil, dropping the choke. I got a lot of 50 niggas jokes. Dread life. Who these niggas? Who these niggas? I don't know.
Yeah.
But I'm all good. And I'm that Bugatti moving 200.
Woo!
Getting box like who shot you? Me and Trey, that's four choppers. Man down. All you see is helicopters. Hermes, pick 'em up. They gon' send them to the doctor. I'm in love with the energy. Rest it. Get that. My chicks is clear. Yes, it's expected. And I got a couple gangsters. Let me know. If you want smoke, if you want smoke, it's boy I can set it, boy I can set. And I got a bad bitch. Ass up, face down.
Yeah.
Yeah, she love doggy style. Yeah, she got a Louis bag. That whole damn stick though. Okay, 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 facts. My bitch love Coco. Move back, baby. Move back, baby. Let me see some. Okay, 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 okay.
Ben elimin bardayken acı vermesini bekliyordum. Yerde acı verdi be. Birazcık kanadı, bilmiyorum. Bunu göstermek ihlale girer mi de. Şuradan şu taraf komple kesik. Bunu kestikten sonra zaten direkt kanamasını durdurdum falan. Bayağı bir kanadı. Şimdi her sette kendini hissettiriyor. Kombinasyon hakkında konuşacak olursak başlangıç çok güzel. Özellikle push'ları direkt patlayıcı değil, birazcık daha hissederek yapmaya çalıştım ki yarışma günü birazcık daha halsiz hissedersem kendimi veya kötü hissedersem herhangi bir sebepten ötürü birazcık daha rahat yapabileyim. Yani şu an zorunu yaptım ki yarışmada kolayıyla daha rahat ilerleyebileyim. Kombinasyon front lever kısmına kadar fena değil. Front lever'da yine sırt selamını çakıyor. Ben buradayım diyor. Muhtemelen yarışmadan sonra bir fizyoterapi gerekecek sırt için veya uzun süreli bir toparlanma süreci bekliyor beni. Kombinasyonun son kısmı, yerdeki kısım bildiğiniz yarım kaldı az önce. Çünkü hiç beklemediğim şekilde elimi yere koyduktan sonra üstüne gittiğim anda şurası böyle bir pıt etti yani. Bir açıldığını hissettim. Ki orası da kanadı biraz.
<laughs> Yani. Oranın acısına odaklanınca da işte tek kol amut zaten hiç gelmedi. Onu halledeceğiz. Yani şu an kombinasyonda tek cortladığımız kısım orası. Orayı da düzelttikten sonra her şey çok daha iyi olacak. Zemin bir de parke birazcık kaygan olabiliyor onun için. Kauçukta bir tık daha rahat hissedeceğimi düşünüyorum yarışma günü. Hepsini göz önünde bulundurarak aynısını bir kere daha deneyeceğim. Muhtemelen daha iyi çıkabilir gibi hissediyorum. Çünkü birazcık daha acıyı nereden geldiğini vesaire daha iyi. Hani beklenmedik bir şey yok şu an için. Yerde acıyacak, o belli. Tek kol amuta daha iyi odaklanmaya çalışacağım. Olabildiğince kısa dinlenmelerle girmeye çalışıyorum. 3 dakikalık, 4 dakikalık dinlenmelerle ki kuvvetle devamlılığım artsın biraz daha. Bakalım. Yeah. Fuck. Yeteri kadar dinlenememişim. Ah. İlla bir takım aksilikler olacak. İşte mevzu bu aksiliklere rağmen oluyor mu? Gittikçe daha çok kanayacak bu. Öyle görünüyor. Şu an için şöyle bir şey yapmak daha mantıklı geliyor. Bugün pazar. Yarın elim birazcık daha iyileşmesini bekleyip veya eczaneden daha böyle sağlam açılmayacak bir bant bulup onunla sarıp öyle idman yapmak. O esnaya kadar da vücudumu da birazcık dinlendirmiş olayım. Vlogu burada bitirmeyelim. Yarınki idmanı da çekeyim. Eğer bulabilirsem sabahtan eczaneye gidip şöyle güzel bir sağlam bant bulup onunla bir sarayım bakayım. Umarım iş görür. Yarın görüşmek üzere. Oh shit. Şey yapayım bari, birazcık front lever'a odaklanayım şimdilik. Weak point. Sakat kısmımız. V-sit'te bile acıyor lanet sırt. O kadar gıcık bir şey. Neyse. <laughs> Front lever'la devam.
Uf. Ananı satayım. İşte öyle bir acı ki resmen bıçak saplanıyor hissiyatı. Nefes kesiyor. Yani bu muhtemelen doku hasarından ziyade sinir sıkışması tarzı bir şey bile olabilir. Of. Çok gıcık. Bugün daha fazla üstüne gidersem muhtemelen daha da kötü olacak. Dinlenmek farz. Yes sir. İkinci günden selamlar. Uyuduk, uyandık, kahvaltımızı yaptık. İlk öğünümüzü, final kombosunu deneyeceğiz. Hiçbir fikrim yok. Sırt bok gibi. Vücut dünden kalan stresi hala taşıyor. Bundan sonra zaten 2 gün off day olacak. Sonra bir idman yapıp yarışmaya gideceğiz. O idmanı muhtemelen sadece Instagram'dan paylaşabileceğim. YouTube'a yetişmez o. Sonraki YouTube videosu zaten doğrudan yarışmanın ta kendisi olur. Ya da yarışmadan bir gün öncesi gibi de olabilir. Isınma turu falan. Evet, o şekilde. Şimdi ısınmayı tamamladım sayılır. Birkaç daha ısınma seti girip hareketi deneyip sonra ilk seti gireceğim. Eldeki kesik düne göre daha iyi durumda. Hala bayağı bir sızlıyor fakat tahminimce o sızlanmaya rağmen üstüne gidebileceğim. Let's go. No balance amına koyayım.
İlk set akış olarak birazcık kötüydü. İkinci set kafamı daha fazla dağıtmadan direkt sete odaklanarak daha akıcı bir set çıkardım. Fakat sırtım aşırı berbat durumda olduğu için dünden kalan kesit muhtemelen koymuşumdur videonun içerisine. Sırtım gerçekten berbat. Front lever yaptırtmıyor bazen. Hani kafasına göre o da. Bazı setlerde kendini hiç hissettirmiyor. Bazen gerçekten bıçak saplanmışçasına bir ağrı biniyor. Öyle bir gıcıklık söz konusu. Yarışmada da muhtemelen acısa da üstüne gideceğim, böyle koparma pahasına artık yükleneceğiz. Bakalım, şu an total olarak her şey istediğim gibi diyebilirim. Yarın bayağı düşük enerji alacağım. Kaloriyi bayağı bir açacağım. Çünkü yarışmaya şu an 6 gün kalmış oldu dünden itibaren. Ve yarın zaten off day, dinlenme günü olacak. Dinlenme gününden sonra çarşamba günü son kez vücudu birazcık hafifletmiş olacağım yarın. Bir idman daha atıp eleme ve final kombolarını tam tamına deneyip artık eldekiyle 2 gün dinlenip yarışmaya doğru gideceğiz. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Şimdi antrenman sonrası öğününü yiyip buradan işe gideceğiz. Personal trainer zamanı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.